Sen de fark etmişsindir. Kedi kanalının 2-3 tane konsepti var ve bunlardan biri de müzik. Hatta ana konsepti müzik herhalde. Sürekli müzisyenleri analiz ediyorum, şarkıları analiz ediyorum, sanatçıları analiz ediyorum falan. Bu yaptığım analizleri, araştırmaları da elimden geldiğince size aktarmaya çalışıyorum ki bundan çok mutluyum. Ama geçenlerde şunu düşündüm. Bu kadar tek tek her şarkıyı, her sanatçıyı anlatmak yerine bazı şeyleri de insanların kendilerinin keşfetmelerine izin vermem lazım. Ve sonuç olarak da sizin için gelmiş geçmiş en iyi 100 şarkı listesi yapmaya karar verdim. Ve bu kararı almamın üzerinden 8 ay geçti. Bu 8 ayda da edilen yüzlerce sohbet ve içilen yüzlerce litre alkol sonucunda da sonuç olarak bugün itibariyle bu liste tamamlandı. Ve gerçekten de bu liste benim sallamasyon yaptığım bir şey değil. Bu liste için 4 tane ömrünün her saniyesi müzikle geçmiş insan saatlerce uğraştı. O yüzden listedeki her şarkıyı tek tek anlattığım bir video yapmak yerine sana direkt listeyi açıklayacağım şimdi. Neyi neden yaptık, neyi nasıl ortaya çıktı falan diye. Çünkü bu insanların emekleri boşa gitsin istemiyorum ve daha da önemlisi senden isteyeceğim bir iki şey var. Mesela listenin linkini açıklamalara bırakacağım Spotify ve YouTube için. İçine girip bakarsan sen de fark edersin listede Queen'den Bohemian Rhapsody ya da ne bileyim Guns N' Roses'tan November Rain yok. Bunu kasıtlı yaptım. Bence November Rain'de Bohemian Rhapsody'de çok güzel şarkılar. Ama zaten biliyorsun bunların güzel bir şarkı olduğunu. Bu liste aslında en iyi 100 şarkı listesi değil. En iyi 100 şarkı ve keşfedilmemiş ama en iyi 100 şarkı içine girebilecek kadar güzel 100 şarkı listesi. Bu da hayatımda kurduğum en uzun cümleydi. Ben şarkıları özellikle öyle seçtim. Çünkü bu listeyi yaparken şeyi düşündüm. Hani en iyi 100 şarkı listesi zaten 1 milyon tane falan vardır internette. Ben insanlar bu listeyi görüp aa ben bu şarkıyı dinliyordum, şarkı listede de varmış diye kendilerini tatmin etsinler istemiyorum. Bu listenin yapılış amacı insanlara şarkı keşfettirmek. O yüzden mesela Pink Floyd'dan Wish You Were Here'ı bu listeye koymadım. Çünkü hepinizin bildiğine eminim yani. Ama mesela Pink Floyd'dan Echoes diye bir şarkı var listede. Eminim bazılarınız biliyorsunuzdur, bazılarınız bilmiyorsunuzdur. Bu şarkı bence Wish You Were Here kadar güzel bir şarkı ama bir tık underrated. Çok da underrated değil gerçi de hani çok da bilinmiyor. Yani kısacası atıyorum ben 100 üzerinden 80'lik bir müzik dinleyicisiysem bu listeyi 40'lık insanlar için yaptım. Hani Pink Floyd'un Wish You Were Here şarkısını bilen ama Echoes şarkısını bilmeyen insanlar için. Ama bu listenin en sevdiğim kısmı bu da değil. Listedeki 100 şarkının 70'ini ben seçtim. Neden 100'ünü ben seçmediğimi açıklayacağım birazdan. Ve en azından benim seçtiğim şarkılarda ki kalan 30 şarkıda da her şarkının bir hikayesi, her şarkının anlatmak istediği bir şey var. Hepsi de çok güzel konular işliyor. Mesela Echoes'dan bahsetmiştim sana. Pink Floyd'un Echoes şarkısı evrenin var olduğu andan insanlığın var olduğu ana kadar olan her şeyi anlatıyor. Hani şarkının teması bu. Ama bunu da işte böyle salak saçma atıyorum Big Bang oldu, maymunlar ayağa kalktı, insan oldu falan gibi cümlelerle yapmıyor. Şarkı bu konuyu enstrümanlarla anlatıyor, liriklerle de destekliyor. Gerçekten çok güzel bir şarkı. Ve bu listedeki her şarkının kesin bir olayı var. Mesela Echoes'u anlattım sana. Atıyorum başka ne var? Mesela Desmond Dekker'den Fu Manchu diye bir şarkı var. Fu Manchu şu an sana anlatabileceğim kadar sığ bir şarkı değil. Echoes da değildi gerçi de neyse işte. Ama kısacası Desmond Dekker dediğimiz adam Bob Marley kadar, hatta Daha eski bir reggae müzisyeni. 1941 doğumlu olması lazım. Bob Marley 45 doğumluydu herhalde. Ve Fu Manchu şarkısını dinlerken sözlerine bakarsan fark edeceksin. Hani hayatında dinleyebileceğin en rahatlatıcı, en chill şarkı falan. Böyle bir şey ilk defa dinlersin, emin ol. Ya neyse işte ben sana anlatmak istemiyorum. Hani iki tanesinden bahsettim ama bu listenin amacı zaten senin bunları anlaman, senin keşfetmen. Çünkü gerçekten bu dünyanın en zevkli işi falan. Ama unutma, bu şarkıların hepsinin bir hikayesi var. Hepsinin bir hikayesi olmasa bile bu şarkılar bana hayatımın en güzel anlarında eşlik ettiler. Ya da en kötü anlarında. Biz bir ara abimle beraber bir Akdeniz'de tatile gitmiştik. Akdeniz diyorum çünkü araba kiralayıp Akdeniz'i gezmiştik. Bundan 6 sene önce falan. Ve Fu Manchu şarkısını o tatilde çok rastgele keşfettik. Abim önceden dinliyordu olabilir. Şaşırmam. Çok iyi bir müzik zevki var. Tam şeyi hatırlamıyorum ama tatilde en çok dinlediğimiz şarkı oydu ve tatil boyunca arabadaydık, sürekli ses sisteminden o şarkıyı dinliyorduk. Ve bu tatil benim hayatımda geçirdiğim en rahat, en huzurlu bir hafta falandı. Ne zaman Fu Manchu dinlesem aklıma bu gelir mesela. Ve listedeki her şarkının aslında benim için bir anlamı var. Ve ben istiyorum ki umarım sen de bu şarkıları yoğun duygular yaşadığın anlarda dinler ve o anlarla özdeşleştirirsin. Umarım her şarkı için bir hikayede sen yazarsın. Çünkü hepsi gerçekten senin hikayelerine eşlik edebilecek güzellikte şarkılar. Ama bunları yapmak için önce tabii dinlemen lazım. Ha bir de listenin sadece ilk 70 şarkısını ben ekledim diyorum. Çünkü kalan 30 şarkısını Onur'a bıraktım. Ki Onur kim diye soracak olursan şuradaki Kinyas ve Kayra kitabını bana veren arkadaş. Peki listenin neden son 30 şarkısını Onur'a bıraktım? Çünkü ben şahsen rock müzik dinlemeyi bayağı bir süre önce bıraktım. Neden diye soracak olursan ben şahsen deneysel müzik çok seviyorum. Hani böyle değişik enstrümanlar, değişik lirikler, hani müzik yapılırken bir şeylerin denenmesi hoşuma gidiyor. Bu lisede de böyleydi. Lisede de sürekli aynı gitar sound'unu dinlemekten sıkılmıştım. Nedeni o aslında. O yüzden rock müzik kültürüm biraz zayıftır. Ben de kalan 30 şarkıyı biraz türe olan saygımdan dolayı rock müzikten anlayan birine vermek istedim. Bu Onur dediğim arkadaş bildiğin müzik faşisti. Gerçekten adam rock müzik ve Volkan Konak dışında hiçbir şey dinlemiyor. Ama hani rock müzik dinliyor dediğim böyle yüzeysel şarkılar değil. Adamla ne zaman otursam rock müzik hakkında bir şey öğreniyorum. Ki Yavuz Çetin videosunu yapma sebebim de oydu. O bana önermişti Yavuz Çetin'i. Gerçekten benim rock müzik konusunda tanıdığım en bilgili insan. Direkt hani biri değil, insanlardan biri değil. Direkt en bilgilisi. O yüzden listenin son 30 şarkısını da ona devretmek istedim. Neyse, listeyi anlattığıma göre şimdi de senden isteyeceğim şeyler var. Senden ilk isteğim, hiçbir şarkıyı oyun oynarken, reels kaydırırken ya da arabada falan dinleme. Sadece en azından ilk dinlediğin sefer şarkıya odaklan. Ve lütfen kulaklıkla dinle. Çünkü bu listedeki her şarkı senin birebir odağını isteyen şarkılar. En azından ilk dinlediğin zaman. Senden ikinci isteğim, eğer şarkıların İngilizcesini anlamıyorsan lütfen sözlerine bak. Çünkü bu listede sözleri anlamsız bir tane bile şarkı yok. Hepsi bir şey anlatıyor. Hepsi bir şey hakkında. Bu listede dünyanın en iyi müzik yazarlarının şarkıları var. Hani kesin sözlerine bak. Senden üçüncü isteğim, Bu listeyi dinlediğinde spesifik olarak bir şarkı hoşuna gittiyse o şarkının hikayesini araştır. Çünkü dediğim gibi ben özellikle hikayesi olan, bir mesaj vermek isteyen, bir şey anlatmak isteyen şarkıları seçtim. Senden son isteğim de ne bileyim bu listeyi indir, paylaş, babana at, anana at, bir şeyler yap. Bunu böyle hani etkileşim kasmak için falan demiyorum. Zaten bu listeyi takip etmenizin bana hiçbir yararı yok. Ama şöyle bir şey var. Mesela Erlik'in Spotify hakkındaki videosunu izlediyseniz siz de biliyorsunuzdur. Bu Spotify'daki playlist işleri biraz tekelleşmiş. Ve bu tekel de yandaş bir tekel. Şöyle bir örnek vereyim mesela. Bir aralar Susamam diye bir şarkı çıktı, hatırlıyorsundur. Beta vardı hatta içinde, huzur içinde yatsın. O şarkı çıktığı zaman tüm Türkiye onu dinliyordu ama Spotify'da bir tane listeye bile giremedi. Almadılar çünkü listelere. Hani bu işi de kötü insanlar yönetiyor yani, öyle diyeyim. Belki bu playlist yeteri kadar dinlenilir, takip edilir falan gibi bir şey olursa ki bu büyük bir hayal. Türlere özel böyle playlistler de yapabiliriz ve belki bu işi Spotify'ın tek elinden kurtarabiliriz. Ya o yüzden sen de boş geçme diyorum aslında da. Boş da geçebilirsin, ne fark edecek.
And unfortunately, we come to our final song for the ever, I think. I just want to say to you on behalf of the guys in Black Sabbath and myself, that your support over the years has made it all possible for us to live the lifestyle we live. Thank you from the bottom of our heart. I love you. We love you.